Sen dur orada, dur bir dakika dur. Hanımefendi aşağı iner misiniz lütfen?
Merhaba komiserim. Ben alkollüyüm, siz nerelisiniz? <laughs>
Koş koş, çek çek.
Aa, merhaba talavala.
Hanımefendi, ayakta duramıyorsunuz. Neden bu kadar içtiniz?
Ay, ben içmem. Yani öyle gördüğün artistler gibi içmem. Yani tam kara içerim.
Ya hadi komiser, işimiz gücümüz var abi ya.
<laughs>
Seni anam kadehlerdeki. Hadi lan, lan.
Yok, öyle değil o. Seni aradım kaderlerdeki dudak izlerinde.
Hay ağzını öpeyim ablacığım, ne güzel söylüyorlar. Bak kamera bak, kapat lan lambayı. Öpeceğim kadın dudaklarını.
Yok, ben kameralar önünde öpüşmem, soyunmam. Altın portakal da vermeyiversinler. <laughs> Değil mi komiser?
Hanımefendi ne portakalı ne altını, siz ehliyeti ruhsatı verin lütfen. Bir zahmet de şunu üfleyiverin.
Ay, onu üfleyemem. Değil mi komiser? Ama temsilen komiseri öperim.
Ay hanımefendi ne yapıyorsunuz, rica ederim.
Ay öperim.
Ulan içmesini bilmiyorsunuz, içiyorsunuz. Ha, püh, ayıp ya. Sarhoşsunuz lan siz.
Tamam yahu tamam. Siz niye bu kadar içtiniz beyefendi?
Ben içkili değilim, ben fakülte mezunuyum. Arabanın rotu, başı rotu balansı tutmuyor, sallandık birdenbire. Yoksa ben Karagümrüklü bir futbolcuyum. Ben dondurma mevsimin başladı.
Ehliyet ruhsat lütfen.
Siz aldınız ya, iyi deli ruhsatı ya.
Yok mu şimdi yani?
Ya aldın kaç tane alır ehliyet?
Olacak şey değil ya.
Ulan ne biçim polis yerinde durmuyor, bir giriyor bir çıkıyor ya. Kukuk.
Hanımefendi.
Allah.
Amirim, burada bir sarhoş daha var.
Çık bakayım dışarı, çık dışarı, çık! Tövbe estağfurullah. Üfle bakayım şunu.
Ayıp yani, ayıp. Tanıdığına geç, tanımadığına dur.
Ne demek ayıp? Bu benim görevim.
Şimdi Nasrettin o hoca var ya. Şimdi bu gölüne yoğurtlu çorba. Şimdi gölü yok mu Nasrettin Hoca'nın? Şimdi Nasrettin Hoca'nın gölüne yoğurtlu, yok yoğurtlu değil sade, bir buçuk.
Ya kardeşim bu halinle araba kullanıyorsun.
Ben kullanmıyorum ki. Sen görevini yapmıyorsun abicim. Tanıdığına geç, tanımadığına dur. Yok öyle. Abicim gel bakayım, arabayı ben mi kullanıyorum?
Ya tamam kardeşim, tamam, tamam, tamam.
Sen de anladın değil mi benim sarhoş olmadığımı?
Olur mu amirim, ben gözlerimle gördüm. Bu bey kullanıyordu bu arabayı.
Yok abicim, senin gözlerin bozulmuş.
Koş, koş abi, koş, koş. Çek.
Aa, pazar keyfi. Kaya Tuhafiye'den herkese iyi akşamlar. Kaya Tuhafiye Beykoz'da adliyenin yanında.
Ya ne oluyor ya, anlamadım bir türlü. Boğaz'da sarhoş akını mı var? Üfle bakayım şunu. Onu değil oğlum, bunu.
Bir dakika. Lazım biri bir gün yolda gidiyormuş. Üf ne demişler, o da üf ulan demiş. Ben aslında Cem Yılmaz'dan daha Yılmaz bir stand-upçıyım da işte öyle.
Amirim, amirim şuradaki beyle başa çıkamıyorum, bir bakar mısın?
Sen şuna göz kulak ol.
Gel abicim, gel gel, koş.
Nasrettin Hoca
Yahu kardeşim manyak mısın sen?
gölü kenarına şeyini çıkarıyor, çorabını. Ya niye manyak oluyorum ya? Bak şu haberlerde bu durumumuz bir yayınlansın, ben ne kadar komiyim o zaman göreceksin bak. Nasrettin Hoca çıkarıyor şeyini, çorabını. Göle böyle bakıyor diyor. Bu kimin gölü diyor.
Sen dur orada, dur bir dakika dur. Hanımefendi şunu üfler misiniz lütfen?
Ay yani sen de bir tek beni buldun üflettirecek. <laughs> Üfürükten teyyar.
<laughs> Selam verdim o yar. Telefona, telefona. Konyalı'dan başkasını bastırmam.
Hanımefendi rica ederim lütfen, lütfen hanımefendi lütfen şunu üfleyin.
<laughs> Yok, üfleme. Bak onu ben şarkı olarak değil de söz olaraktan da söyleyebilirim. Yani Aysel Gürel gelse vallahi yanıma inan ki staj yapar bende yani.
Hanımefendi lütfen üfler misiniz? Ne derece içmişsiniz ona bir bakalım.
Bakmayalım. <laughs> Siz de bakmayın lan. Telefona bakmayın. Çekme lan, o taraftan çekme. Profilim kötü lan.
Profil, fil, fil dedin de aklıma gel. Filin birisi hortumunu çıkartmış, fış sallıyor.
Telefona.
Gel gel gel. Çek böyle çek çek. Komiserim her gece böyle mi?
Bazı geceler süper böyle.
Ah geceler, sensiz gece. Merhaba telefona.
Öpeceğim, öpeceğim dedim sana. Trip yapma, trip yapma, trip yapma.